Dostlarım hepinize merhabalar. Ertunç ben. Hepinize selamünaleyküm. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şurada chatwhatsapp.com ile yazan yere tıkladığınız zaman ücretsiz WhatsApp grubuma, bakın ücretsiz Telegram grubum değil, ücretsiz WhatsApp grubuma katılabilirsiniz. Her gün bir adet tekli maç paylaşımı oluyor. Kasa maçları oluyor. Ona göre gelin yani. Geldiğiniz zaman bu niye burada bir tane maç paylaşılıyor vesaire vesaire diye bana dil dökmeyin. Onun dışında kardeşlerim, dün ücretli ve ücretsiz grubumuzda neler yaptığımızı tek tek sizlere anlatmak için şu anda bu videoyu açıp YouTube'a yüklüyorum. Ücretli grubumda dün Antalya Hatay 1'den 1, Eyüp Altınordu 1'den 0, Brescia Parma 0'dan 1. Bu 3 maça totalde 201 oranlı bir kupon çıkarttık. Ücretli grubumuzda bu kuponumuz vardı. Ekstra ücretli grubumuzda yine bir kuponumuz vardı. O da 318 oranlı bir kupon. Ücretsiz grubumuzda bir 20, 21 oran, düz 20 diyelim oranıma. Bakın ücretsiz Telegram grubunda her gün kazançlar. Ben dün size yalvardım. Dedim ki bakın grubuma gelin kazanırsınız. Gelin kazanırsınız. Gruba katılım şartı nedir? Minimum abi 1000 TL kasanız olacak. Yani bu 1000 TL bana göndermiyorsunuz ücretsiz grubuma katılmak için. Veya 1000 TL ben size şey demiyorum. Gidin A sitesinden oynayın demiyorum. Nesine.com'dan oynuyoruz biz de. Yani maçların buralardan da oynayabilirsiniz, bu sitelerden. Yani yasal bültene düşmüş olan maçlardır. Şimdi bir hesap yapalım arkadaşlar öncelikle. Dün şöyle göstereyim size. Ücretsiz olarak ücretli grubumuzda şuna düşünün, 10 TL bastınız. 2000 lira para aldınız. 10 TL'de buna bastınız. 3 veya hepsini 100'den hesaplayalım. 100'den 100 buna bastık. 20.000 TL aldık. 100 buna bastık. 31.000 TL aldık. Şimdi bunların iki kuponun toplamı yaklaşık 51.800 falan yapıyor. %8'lik bir kısmı bunun ne yapar? Hemen hesabını size yapayım arkadaşlar. 38.000'in yani 45.000'in %8'ini alacağız. 8, 16, 20, 32. Yani bunun yaklaşık düz 7.000'i falan vergiye gidecek. Yani 50.000'in 7.000, 10.000 diyelim düz vergiye gidiyor. Yani bunu iddaa kesiyor. Bunu biz kesmiyoruz. Nesine.com mesela şurada kazandı yazıyor arkadaşlar. 3180 TL kazandı yazan yer var bakın şurada. Bu 318.000 TL kazandı yazan yer. Bu normal yazacak fakat hesabınıza o para geçmiyor. Kesinti oluyor. Yani 40.000 TL sadece ücretli grubunda 200 TL basanlar kazandı. Yani 100 bir kupona, 100 şu kupona basan, 100 şu kupona basan dün 40.000 TL para kazandı. Bakın çok net bir kazanç bu. Yani her gün biz iddaanın da uygulamış olduğu kesintilerle beraber net minimum 30.000 TL net. Şimdi bu iki kuponun toplamı 50.180 civarında yapıyor. Fakat biz bu görmüş olduğunuz kesintilerle beraber size net tutarı söyle. Yani 40.000 TL net size para kalıyor arkadaşlar. Ücretsiz grubumuzda da bunun bir hesabını yapalım. Şimdi 21 oranlı bir kupon verildi. Bir de 33 oranlı bir 32 oranlı bir kupon verildi. Şimdi bunları düz yapalım. Buna düz 20 oran diyelim. Şu kupona da dün düz 30 oran diyelim. Şimdi 100 lira buna bastın, 2100 aldın. 100 lira buna bastın, 3200 aldın. Totalde 5000 TL diyelim düz, yani 5500 TL 200 TL karşılığında kazanmış oldun. İşte ücretli grupla ücretsiz grup arasındaki fark. Ücretli grubumuzda her gün bu kuponlar varken, hani her gün minimum 30.000 TL kazanırken ücretsiz grubumuz minimum günde 5000 6100 TL basanlar karşılığında alınan paralar. Bunlar da sizden gelen paralar. Ben şunu isterim. Benim isteğim şu. Herkes keşke bu aşamaya gelse. Bakın 1000 lira basılıp 32.000 alınmış. Ücretsiz kuponumda bunu yapabilenlere ne mutlu. Ücretsiz grubumda bunu yapabilenler varsa ne mutlu onlara. Çünkü ücretli grubumda ben kazandırdığım parayı ücretsiz grupta bu şahısa kazandırıyorum. Yani 1000 TL basacak aşamaya potansiyeli gelen insan. Bu da benim grubumda bir hafta kalmış insandır. Ki zaten bir hafta sonra grubumda artık 5000 10.000 basacak aşamalara da geleceksiniz. Bunun garantisini ben size veriyorum ki zaten tamamıyla ücretsiz bu grup. Gelip grubu denemek bedava. Anladın mı? Geliyorsun ömür boyu bir kuruş ücret ödemiyorsun. Yani bu akıl mantığa sığmıyor arkadaşlar. Neden hale katılmayanlar neden hale gruba katılmıyor? Bakın her şey ortada, kanıtlı bir şekilde her şeyi ortaya atıyoruz. Neyse arkadaşlar, ücretsiz grubuma katılım sağlamak için minimum 1000 TL kasanız olacak. Kasanız yoksa yapacak bir şey yok. Maaş aldığınızda veya bir yerden borç bulduğunuzda yazarsınız, grubumuzu alırız. Hepinizi seviyorum. Instagram hesabımız yukarıda yazıyor. Winner Kasa bugünün bülten hakkında biraz konuşalım. Yaklaşık video bir 7 dakikaya tamamlayalım. Sonrasında videomuzu kapatırız zaten. Bakın Avrupa Şampiyonlar Ligi çeyrek finali. Şuradan yiyeceğimiz ekmeğin hakkı vereceğiz. Hem ücretli grupta hem ücretsiz grupta. Bayern Münih ve Real Madrid bu iki maçın skorunda muazzam ekmek yiyeceğiz. Şimdiden tüm değerli kardeşlerim hayırlı olsun. Gece 12'den sonra da yapacağımız bir vurgun var. Bunu gece yaklaşık saat akşam 10 gibi kapalı bir şekilde paylaşacağım. Almak isteyenler tekli bir şekilde bu kuponu alabilir. Ama özellikle şu iki maçın skorunu kaçırmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Dediğim gibi iki grubun da aydınlatmasını yaptığını düşünüyorum. Allah'a emanet. İyi günler. Hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.